Kardeşlerim, sabah e, saat yedide İstanbul'dan e, çıkmıştık. Bayburt'a yolculuğumuzdu. Şimdi e, köyümüze yaklaştık kardeşlerim. Sizle beraber e, bu yolculuğu yaptık. E, bin yüz elli kilometre, e, yaklaşık on iki saat e, yolculuğumuz sürdü. Hamdolsun güzel geldik. Kardeşlerim, e, tabi bu yolculuk bize yine sohbet ediyor, vaaz ediyor. Şöyle ki sabah yedide çıkışımızı e, dünyaya gelişimiz olarak düşünelim kardeşlerim. Yani e, evet, yedide çıktık, dünyaya geldik. Ne oldu? Yolculuk. E, karnımız acıktı, çorba içtik, çay içtik, namaz kıldık, istirahat ettik ve yolculuk bitti. Yolculuk sona erdi. E, şimdi Konursu kasabasına giriş yapıyoruz. Kardeşlerim, işte Konursu kasabasına giriş yapıyoruz buradan. Ee, işte kardeşlerim, hepimiz yolcuyuz. Hepimiz ahiret yolcusuyuz. Bu dünyada ebedi kalmayacağız. Dünyaya geldik. Saat yedide yola çıkmış gibi e, yaşıyoruz şu an. İşte herkesin bir imtihanı var, bir durumu var. Neticede hepimizin e, yolculuğu bitecek. E, biz hepimiz unutmayalım, ahiret yolcusuyuz kardeşlerim. E, Allahu Teala hepimizin yolculuğunu mübarek eylesin. Bu dünya imtihanını kazanmayı Allahu Teala nasip ve müyesser eylesin kardeşlerim. Bizim evimize e, yaklaştık. Yaklaşık belki bir kilometre kaldı. E, ben size yani Bayburt girişinde açmadım. E, bizim köy girişinde açayım dedim. Bunu da e, Allah nasip ederse kayıt edeceğim. E, dediğim gibi evet, bizim ev karşıda gözüktü. Bilmiyorum, pembe ışık yanan bir ev. Dediğim gibi annem babam mutlaka, aha bir tane bir ışıklı biri burada duruyor ama aha bakın burada. Dedim ya size, annem babam bekliyordur beni. Aha buyurun. Evet. Bir de teyzem vardı Ankara'da burada. Evet, teyzemle babam. Ah, Hacı babam. Annem de orada, buyurun. Dur. Selamünaleyküm. <laughs> Burada mı sarılalım hacım? Dur geliyorum, bir dakika geliyorum. Baba hemen, baba iniyorum bir dakika, dur iniyorum. Annem de orada geliyor. Bismillah. Evet, hemen geliyorum baba, şu otomatiğe takayım.
Selamun aleyküm. Sultanım. Yolda bekliyorsunuz beni. Maşallah. Allahümme salli ala seyyidina.
Hele kapıya çıktı, hele cama çıktı saatlerce camdan aşağı girmiyor.
Ee, baba Allah Allah. Biliyorum ben e, tahmin ediyorum. Hacı baba nasıl? <laughs> Selamun aleyküm. Kavuşturana şükür olsun. <laughs> Kavuşturan. Ama ben dedim ya dokuzda geleceğim teyze.
Hoş geldin, sefa geldi.
Allah, hoş bulduk. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hadi geçin. Geçin o tarafa arabayı.
Hadi gel.
Geçin annem. Hadi geçin. Geliyorum. Hadi selamünaleyküm.
Getir arabayı gel.
Arabayı getiriyorum. O geçin. Baba geçin geliyorum. İşte. Allah Allah işte anne baba. Sokakta bekliyorlar gördüğünüz. Sokakta bekliyorlar. Burası soğuk. Allah hayırlı uzun ömür versin kardeşlerim. Ee, ben şimdi canlı yayını e, sonlandırayım. E, onların yanına geçeyim. E, hayırlı geceler. Geceniz mübarek olsun. Dua edelim. Rabbim hayırlı evlatlar versin. Çocuklarımızı hayırlı eylesin. Tüm e, sevdiklerimize Cenab-ı Allah kavuştursun hepimizi inşallah. Allah hepinizden razı olsun.